Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle deyim kartları ile ilgili anlat bakalım oyunu yapacağız. 48 tane deyimimiz var. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi kameramanımız bir tane kart seçecek.
Olmasın. Olabilir. Bu da değil. Bu iyi gibi. Bunu seçtim.
Tamam, bunu seçti kameramanımız.
Bu. Burası böyle. Başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar önce buradaki anlamını okuyarak biraz yardım edeceğim. Yarar sağladığı bir şeyi ortadan kaldırmak, kendisi için zararlı duruma getirmek. Şimdi şöyle göstereyim. Buradaki ne? Burada ne var?
Ağaç.
Ağaç var değil mi?
Ağaç dalı var.
Ağaç var. Burada kim var?
Bir adam var.
Bir insan var değil mi?
Deli.
Fark etmez zaten. Adamın elinde ne var?
Bıçak, testere.
Testereyle ne yapıyor?
Ağacı kesiyor.
Ağacı kesiyor.
Kendi oturduğu dalı kesiyor yani.
Adam
Kendi oturduğu dalı kes.
Çok yakın.
Evet, çok yakın.
Oturduğu dalı kesmek mi? Ne?
Dalı kesmek doğru. Oturmak değil, farklı bir fiil kullanılıyor. Ata ne yaparsın?
Binerim.
Binersin değil mi?
Bindiği ağaç, bindi dalı, bindiği dalı söyleyemedim. Bindiği dalı kesmek.
Şimdi buna basarak söyle.
Bindiği dalı kesmek.
Evet, bildi.
Kartımızı da seçtik. Görsel bu şekilde. Bu şekilde. Başladık.
Şimdi Ay.
Orada bir tane silgiyle bir şey siliyor.
Evet, silgi.
Silmek. Ama neyi silmek?
Evet, ne silmek? Neyi siliyor?
Yazıyı silmek. Defterden yazıyı silmek.
Yazıyı çıkar.
Defterden silmek.
Şimdi bunu basarak söyle.
Defterden silmek.
Doğru. Böyle.
Görselimiz bu şekilde seçtiğim kartın. Bu şekilde.
Şimdi bu görseldeki adam ne diyor?
Leblebi diyor.
Leblebi diyor. Bu ne?
Leblebi uzatıyorlar.
Evet.
Leblebi leb demeden bilmek.
Anlamını okuyabiliriz.
Evet. Anlamını okuyayım önce. Daha hızlı bulursun. Daha sözün başında ne demek istediğini anlamak, anlayışlı ve kavrayışlı olmak.
Tamam. Leblebi leb demeden bilmek.
Yanlış.
Tam yani o değil aslında, kelimeler doğru ama sıra yanlış.
Yerleri farklı.
Leb demeden leblebiyi bilmek.
Bilmek değil.
Bilmek değil. Farklı bir fiil kullanıyor.
Anlamak.
Anlamak fiiliyle.
Baştan söyleyelim.
Evet. Şimdi baştan söyle.
Leb demeden leblebiyi anlamak.
Evet, doğru.
Kartımızın görseli bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Başlayalım.
Maymun muz yiyor. Evet, muz.
Muz.
Maymun. Maymun acıkmış mı?
Acıkan maymun muz mu yer?
Yer yani, niye yemez? Evet yani maymun acıkmış. Ne olmuş?
Yemek yemiş.
Yemek yemiş. Biz yemek yiyince ne oluyoruz?
Doyuyoruz.
Hayır.
Tok oluyoruz. Buna bakınca aklıma şempanzini bananini geldi. <laughs>
Evet bir sürü yani muz yiyor ya, biz de yeriz.
Evet. Yeriz tabii.
Ben de yerim.
<laughs> Yani çok şey yiyince biz ne oluyoruz yemeden önce?
Obur. <laughs>
Yemeden önce.
Obez oluyoruz. Ha, acıkırız.
Acıkırız işte.
Acıkan maymun muz yer. <laughs>
Ya hayır. Maymun.
Maymun acıkırsa muz yer.
Bak sana anlamını söyleyeyim. Kararsız, hevesi çabuk geçen, bugün şunu yarın ötekini beğenen.
Ha, yani yemek seçecek.
Evet. Yemek seçince işte, pardon, yemek
Şımarıklıkla mı ilgili?
Mesela bir şey derler, bilmem nem kaçtı.
azıcık.
Hevesim kaçtı.
Hayır. Yemek yerken derler böyle, suyum kaçtı.
Heyecanım. İştahım kaçtı. İştah.
Heh, devam et.
İşte maymun ne olmuş?
Maymun muz yerken iştahlanır.
Evet. Şimdi muzu, bak muz yok direkt.
Tamam.
Şimdi yerlerini biraz değiştir.
Maymun iştahla muz yer. Yok, maymun iştahla yemek yer.
Maymun iştahlı. İştah.
Orası doğruydu.
Maymun iştahlı. Sonra
Maymun iştahlı
nasıl diyeyim?
bilmiyorum ya. Maymun iştahlıysa muz yer.
Pes mi?
Hayır, birazcık bana anlatmaya çalış bir daha.
Pes yok. Şimdi ben de anlatmayı deneyeyim. Şimdi bir maymun iştahlıyı söyledim zaten.
Tamam.
Maymun iştahlı
Bla bla.
Maymun iştahlıyken yemek yer.
mesela
Yemek yemez yani.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu
Ne olur? Ne olur? Maymun iştahlı. Ne olur?
maymun iştahla yer.
hayır, maymun
Nasıl?
Maymun iştahlı doğru.
iştahlı, burada bir fiil var.
Ha.
Fiil diyorum. Şey var. Şey işte.
Fil. <laughs>
Maymun iştahlı
Yapmak, etmek.
Biz bazen hayvan gibi yeriz ya. <laughs> Şaka şaka.
kurt gibi yemek.
Hayır.
Maymun iştahlı.
Yemek yemek.
Hayır.
Maymun da hayvan olduğu için hayvan gibi yer ya.
Hani mesela diyoruz ya biz yapmak, etmek, şunu
Maymun iştahlı hayvan yer. Şuraya
yani bak
Yani bla bla bitmek.
mesela ben şey
maymunun iştahı bitmek.
Hayır, bitmekle alakası yok şu an.
Bitmek dedim.
Yani hayır, bitmekten önce ne denir kafiyeli olsun diye?
Başlamak.
Bla bla bitmek. O da makla bitiyor.
Evet, maklı. Mesela şey, şimdi ben acayip farklı bir yoldan gidiyorum. Küçükken Elsa'yı izliyorduk. Herkes izliyordu.
Evet.
Evet.
Tamam, şimdi o Elsa'da evet.
Olaf vardı. Olaf'ın ilk iki harfi.
Olaf'ın ilk iki harfi.
Ve onu
Ol. Maymun iştahlı olmak.
Ha.
doğru.
Ah bildi. Oo çok iyi. Bence çok zekiceydi.
Ama basmadın.
Evet, basmadım. Tekrar söyler misin?
Maymun iştahlı olmak.
Doğru.
<laughs> Bence bayağı komik bir yöntemdi.
Şükür.
Olaf.
Arkadaşlar gerçekten bayağı komik bir yöntemdi. Ben bayağı beğendim.
Görseli bu şekilde ve cevabı da bu şekilde. Başlayalım.
Şimdi bak burada
Sanki kek yapıyor.
bir kadın var. Kadın ne
Evet, kadın
Yemeğe bak.
yapıyor?
yemek yapıyor sanki.
Yemek yapıyor değil mi?
Kek yapıyor.
Yemek. Yok, ne yaptığının önemi yok.
Tuz mu şeker mi o?
Yani şöyle diyeyim. Azıcık ipucu olacak ama şeker değil.
Tamam, tuz.
Tuz.
Yemeğe tuz dökmek.
Yok, tuzla ilgili.
Aslında o yemeğin ne olduğu biraz da önemli. Böyle
Evet.
Mercimek çorbası.
sıvı bir şey. Ha.
Çorba dedin, çorba. Evet, çorba.
Çorbaya tuz dökmek.
Yok. Ya şöyle diyeyim.
Böyle hani
Anlamını okuyayım, daha rahat bulursun. Yapılan bir iş ya da hizmette az da olsa çabası, emeği bulunmak. Yani nasıl anlatayım?
Çorbada tuz olmak.
Çorbada tuzu başka bir şey.
olmak değil.
Çorbaya tuz eklemek.
Hayır.
Şöyle, şimdi sen bir şey ararsın.
Mesela ben bir dedektifim. Tamam mı?
Dur ben anlatacağım.
Ben bir dedektifim.
Ben anlatacağım.
Bir dakika. Ben bir dedektifim. Bir ipucu ne yaptım?
Verirsin.
Hayır.
Hayır, öyle değil. Bak ben daha rahat anlatacağım. Mesela bu benim, bu pet şişem kayıp. Yok, tamam mı?
Hı. Evet.
Ben ne yaparım bunu? Ararım değil mi?
Ararım.
Evet, ararsın.
Aradıktan sonra ne yaparım?
Ya nınınım ya
Birinden yardım istersin.
Yok, öyle değil.
nınınım.
Yani
Nınam ne ya?
hani şöyle,
Ya olumlu yönünde yaparım ya da olumsuz şeklinde yaparım.
yani ya ortaya çıkar ya da hiç olmaz.
Ya kaybet ortaya çıkmaz. Ne yap?
Ortaya çıkmanın
Çorbada tuz olması.
Hayır, mesela şöyle, ben bir polisim.
yok, olmak değil.
Polis hırsızı yakalamadı. Ya yakaladı kimliğini.
Leke.
Aldı. Yani aldı oluyor. Yanlış anlattım.
Ya find gibi bir şey.
Bak.
Find.
Find.
Fine.
Find.
Find. Find İngilizce.
İngilizce.
Fine. Memnun olmak.
Find, find.
He.
Find, find.
Fine anladım. <laughs> Fine neydi ya?
Find değil, find. Ha neyse, İngilizceden biraz anlatırsak kopya olacak. Şöyle diyeyim. Ben bunu, bakın ben bunu bulamadım.
Çorbaya tuz eklemek.
Eklemek değil.
Zaten bunun cevabını gördünüz. Bunu aradım, bulamadım.
Hı.
Yani aradım. Öyle diyeyim.
Yok.
Aradım. Yok yani. Ortalıkta yok. Bunu ben ne yaparım?
Kayboldu.
Ararım değil mi?
Evet.
Ararım. Sonra ararım.
Aradıktan sonra ne yaparım onu?
Şey koltuğun arkasında ne yaptım ben onu?
Bulursun.
Heh.
Bulmakla ilgili. Evet.
Çorbada tuz bulmak.
Çorbada tuz yok.
Bulunması.
Hayır. Eki olacak.
Bulunmak ama tuza bir ek gelecek.
Tuza ek ekler.
Bulunmak. Çorbada tuz bulunmak.
Yok.
Tuz.
Çorbada tuz
Bulmak.
yok.
Bulunmak.
Hayır.
Ya doğru. Bir tane tuza bir şey eklemen lazım.
Bulunması.
Çorbada tuz. Mesela tuza, tuze, tuzi öyle şey.
Çorbada tuzu bulunmak.
Heh.
Evet.
Çorbada tuzu bulunmak. Şükür. <laughs> Yeah.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu kadardı.
Bu kadar.
Bir sonraki oyunumuzda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.